Mutlu, sen ne yaptın böyle?
Aa, Ben çocuk bayramı kulesiyim. Demin televizyonda gördüm. Öğrenciler böyle üst üste çıkıp kule yapıyorlardı. Ben de yaptım.
Biraz küçük bir kule olmuş ama.
İsterseniz size de gösterebilirim. Hem birlikte daha büyük bir kule yapabiliriz.
Evet, evet.
Evet, evet.
Bence kesin bir sorun çıkacak. Ama yapalım bakalım.
Evet tamam. Şimdi birbirinizi omuzlarınızdan tutun. Şimdi sıra sizde. En tepeye de ben çıkacağım.
Ay ne kadar ağırsın Mutlu.
Dur abla, şuraya da basayım. Oh, affedersin Mani, oluyor işte. Denge önemli.
Ters değil mi o?
Dikkat et Mutlu.
Ediyorum abla. Eyvah!
Of, en tepede senden daha hafif biri olmalı Mutlu.
Tabii ya. Bekleyin beni, hemen geliyorum.
Sonra biz bakkala gitmeliyiz ama.
Ha ha ha! Kule mi yapıyorsunuz çocuklar? Ama böyle yolda olmaz. Şurada çimenlerde yapın. Devrilirseniz sorun olmasın. Güvenlik önemli.
Sen işe mi gidiyorsun baba? Bugün tatil değil mi?
Üniversitede odamda bir dosya unutmuşum. Onu alıp gelirim hemen.
Hadi abla, babamın dediği gibi çimenlere gidelim.
Hmm. Eyvah eyvah.
Dikkat! Oo!
Oo!
Hey!
Ben hallediyorum.
Aa!
Oo!
Oo! Aa!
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 Ay!
Oo!
Harika!
Hadi Eda, şimdi sıra sende.
Hemen geliyorum.
Nereye gidiyor?
Geldim.
Hey! Aslında daha yüksek bir kule yapabiliriz.
Aa,
Acaba nasıl görünüyoruz?
Bence sadece Bremen mızıkacılarına benzedik.
bir fotoğraf çekelim.
Hayır hayır, merak etmeyin diye aradım. Eda ile Efe bizde. <laughs> Bizim çocuklarla çimenlerde kule yapıp yapıp bozuyorlar.
Hmm, abla, makineyi kaç dakikaya kurmuştun?
On dakika. Birazdan çeker.
Eyvah, yumağın uykusu geldi.
Aa.
Çocuk bayramı küresi mi olduk şimdi?
Ben hallederim.
Sakın yapma Mani.
Hey! Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese mutlu olsun.
Emin Bey, annem iki ekmek istiyor.
Ay, ay, ya, ya. Ee, tamam Efe oğlum. Bayramınız kutlu olsun çocuklar. <laughs>
Teşekkürler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Hey!
Hey! Aa, aa, bence bir daha Mutlu'nun fikirlerini yapmayalım.
Bence kule yapmanın bir tekniği var kesin. Nasıl yapacağını iyice öğrenmeden denememek gerekiyormuş. Çocuk bayramında başka neler yapıyorsunuz Neşe?
Yerel kıyafetlerle dans ederler. O daha iyi mesela.
Sizin yerel kıyafetleriniz ne?
Bunlar sanırım.
Hey, babam dönmüş. Benim çok daha iyi bir fikrim var.
Eyvah!
Yok yok, merak etmeyin. Bu çok daha eğlenceli.
Evet. Çocuk bayramı dolayısıyla koltuğumu Mutlu'ya bırakıyorum.
Yuhuu!
Sonra da sıra sizde olacak.
O nedir öyle? Yoksa bir uzay istasyonu mu?
Merhaba. Bu da bizim bugün yaptığımız çocuk bayramı kulemiz.
<laughs> Bence bir daha kule yapmak yok.
Kesinlikle.
Kesinlikle.